Gurmeet Choudhary kendisini bile bile yaktı. Geet Hui Sabse Parayi Yaralı Kalbim Hint dizisinde Maan karakterini canlandıran Hintli oyuncu kendisini bile bile yaktı. Gurmeet Choudhary oyunculuğu o kadar çok seviyor ki bunun için neredeyse yapamayacağı şey yok. Oyunculuk kendisini yakmasına sebep olsa bile bunu göze alıyor. Peki oyuncu kendisini nasıl yaktı? Tabii ki Yaralı Kalbim çekimleri sırasında. Oyuncu zor sahnelerde bile mümkün olduğunca dublör kullanmamaya dikkat ediyor. Yaralı Kalbim Hint dizisinin bir bölümünde Drashti Dhami yani Geet, Gurmeet Choudhary'yi yani Maan'ı acı biber yemeye zorluyor. Maan'ın muhteşem egosu bu zorlama karşısında zarar görüyor. Ve ondan daha fazla acı biber yiyebileceğini kanıtlamak için oturup peş peşe acı biber yiyor. Oyuncunun artık acıdan dili uyuşuyor. Yönetmen kestik dediğinde ise Gurmeet acıdan ne yapacağını bilememiş. Dilindeki o acının ve uyuşmanın geçmesi yarım saat sürmüş. Gurmeet acı biber olayı ile ilgili şöyle dedi. Sahneyi doğru yapmak için başka bir seçeneğim yoktu ve biber üzerinde fazla düşünmeden yedim. Yönetmen kestik dediğinde resmen cehennemi yaşıyordum. Dilim yanıyordu. Yarım saat boyunca bu acı geçmedi. Bu acıyı size kelimelerle anlatamam, dedi. Bu durum Gurmeet Choudhary'nin eşi Debina'yı ise endişelendirmiş. Ve bu durum onun hiç hoşuna gitmemiş. Gurmeet, Debina ev işlerini hiç umursamasam da evde tembellik yapabileceğimi biliyor. Ama oyunculuk söz konusu olduğunda sonuna kadar gittiğimi de biliyor. Ancak bu olay onu endişelendirdi. Bana ne yaparsan yap, lütfen iyice düşün ve sonra karar ver dedi. Gurmeet ayrıca rahatsızlığından da bahsetti. Birkaç gündür sürekli gece çekim yapıyorduk ve vücudum sadece strese tepki veriyor. Ama biliyorum günlük bir dizi için çalışıyorum ve her saniye her küçük hareket önemli dedi.